Merhaba arkadaşlar, YouTube'daki Yiğitcan'ın kanalına tekrar hoş geldiniz. Bu hafta doğum günü nedir'i ele alacağım. Doğum günü bildiğiniz gibi eskiden insanlar doğum günlerini değil sadece ölüm yıl dönümlerini, o da çok önemli insanların ölüm yıl dönümlerini tarihe geçmeleri için, çok önemli olaylara ışık tutabilmesi için not ederlerken zamanın birisinde bir Mısır firavunu M.Ö. 3000 yılında doğum günü organizasyonu yapıyor. Ve bu doğum günü organizasyonu sırasında bütün mahkumlar, esirler azat ediliyor. Günahları olduğu kabul edilen pek çok insan af diliyor, kabul alıyor. Şenlikler, gösteriler, pek çok festivaller düzenleniyor ve bunun sonucunda bunu kültürlerin birleşmesiyle Yunanlılar ele alıyor. Yani o zamanın dönemindeki Helenistik kültür üyeleri. Helenistik kültürde de Artemis'in doğum gününü kutlamak adına her ayın 6'sında bir pastanın üzerine bir sürü mum dikiliyor ve Artemis'in bunları üflediği, yani rüzgarla söndürdüğü kabul ediliyor. Aynı zamanda bu pastanın mumları da ay ışığının temsilcisi olarak görünüyor ki günümüzdeki pastanın üzerindeki mumlar da bunu ele almakta. Doğum günü gerçekten pek çok insan için çok önemliyken bazıları için de doğum günleri pek bir şey ifade etmiyor. Hatta özel günleri sevmeyen insanlar var ama bana göre şöyle, doğum günü size yılda sadece bir gün verilmiş olan, sizin doğduğunuz için pek çok hediye gelen ya da iyi ki doğdun lafını duyabileceğiniz yıldaki sadece tek gün. Şunu söyleyebilirim, benim doğum günüm 21 Ocak'tı ve bu videoyu bu yüzden yapmaya ihtiyacı duydum. Gerçekten uzakta ya da yakında hiç fark etmiyor. Bütün tanıdıklarınız, aileleriniz, akrabalarınız, arkadaşlarınız, herkesin sizi hatırlayıp size mesaj attığı, toplu olarak hatırlandığınız sadece bir gününüz var. Ve yani bu size ne kadar çok kişi mesaj atıyorsa yıl içerisinde o insanlara o kadar çok iyiliğiniz, o kadar çok iyi ilişkilerinizin olduğunun bir göstergesi ve bunun bence kıymeti bilinmeli. O yüzden gerçekten özel günlerin kıymetini bilmeniz dileğiyle yıl içerisindeki bütün herkesin her gün en az yani milyonlarca kişiyle paylaştığınız bir doğum gününüz var belki. Ama sonuç olarak o gün sadece size özel ve sizin çevrenizin hatırlayabileceği bir gün. O yüzden bunun dediğim gibi kıymetini bilmek gerekiyor. Yıl içerisindeki herkesin doğum günü kutlu olsun. İyi ki varsınız siz de. İyi ki doğdunuz. Hiç kimse kutlamasa bile bir süpermarkete gittiğiniz zaman ya da bir memura kimliği verdiğiniz zaman "Aa, bugün doğum gününüz, iyi ki doğdun" lafını mutlaka herkes en az bir kere duymuştur. O yüzden bunun kıymetini bilin ve her aldığınız nefesin değerinin farkında olmanız dileğiyle keyifle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.